Merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle birlikte Osmanlı'nın savaşa son vermesini ve Mondros Ateşkes Antlaşması'nı işleyeceğiz. Mondros sonrası ülkemizde yaşanan değişiklikleri, Osmanlı'nın bir nevi çöküşünü, hukuken yok oluşunu işleyeceğiz. Bu konu double double önemli. Lütfen burayı dikkatli bir şekilde dinleyelim. Osmanlı hatırlıyorsanız arkadaşlar bir ateşkes imzalayacak. İmzaladığımız ateşkes Mondros Ateşkesi'dir. Peki hocam ateşkes ne demek? Bakın, savaşların sonlarında devletler barış anlaşması yapmadan önce ateşkes yaparlar. İki tarafta askerleri sabit durur ama silahlar kullanılmaz. Yani ateş kesilir. Her an savaş çıkabilir ya da barış anlaşması imzalanıp savaş bitebilir. Yani ateşkesler ne savaşın bittiği anlamına gelir ne de savaşın devam edeceği. Ortada bizi bırakırlar arkadaşlar. Peki biz neden Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalama gereği duyduk? Bulgaristan savaştan çekilmişti. Bağlantımız, müttefiklerimizle kara bağlantımız kopmuştu arkadaşlar. Bize yardım gelemiyordu. İttihat Terakkiciler Enver Paşa, Talat Paşa ülkeyi ne yaptı? Terk etti. Oh ne güzel. Yöneticiler gitti, kayboldular. Birçok cephede savaşı kaybettik. Ama en çok da neye güvendik biliyor musunuz? Amerikan Başkanı'nın Wilson'un yayınladığı ilkelere güvendik ve ateşkes imzalama kararı aldık. Arkadaşlar Mondros Ateşkes Antlaşması Mondros'un Limni Adası'nda imzalanacak. Agamemnon zırhlısında olacak. Bizim adımıza katılan kişi Rauf Orbay olacak arkadaşlar. İmzaladığı ateşkes maalesef ki çok da kabul edilebilir bir ateşkes değil bence. Lakin bunu nasıl yapmış, hangi kafayla imzalamış? Belki zaman kazanmak istedi. Hani tekrar bir savaşa hazırlık için. Maddeleri çok ağır arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddeleri inanılmaz derecede ağır maddeler içeriyor. Başlayalım. Birincisi, Çanakkale ve İstanbul Boğazları İtilaf devletlerine açılacak, Karadeniz'e geçiş serbest olacak, istihkamlar, kaleler İtilaf devletleri tarafından işgal edilecek. Lan oğlum biz Çanakkale o zaman niye kazandık? Adamlar her türlü boğazdan geçip gidecekler. İstanbul'a gelecekler. Bakın kötü bir madde. Peki hocam bu maddenin amacı ne? Yani adamlar niye böyle bir madde koyuyorlar? Bakın boğazlar Avrupa yakasıyla Anadolu'yu, İstanbul'la Anadolu'yu birbirinden ayırır. O yüzden boğazlara hakim olup İstanbul'a hakim olduklarında İstanbul'la Anadolu arasındaki bağlantıyı kesmiş olacaklar. Ve İstanbul işgali açık hale gelecek arkadaşlar. İkinci madde, Osmanlı ordusu terhis edilecek. Terhis etmek demek eve göndermek. Orduyu dağıtmak demek. Bir devleti kim savunur abi? Ordusu savunur. Sen orduyu eve gönderirsen, terhis edersen o zaman senin amacın savunmasız bir Osmanlı bırakmak ve yapacağın işgalleri kolaylaştırmaktır. Değil mi? Bakın bu maddenin amacı, Osmanlı'nın ordusunu terhis etmekteki amaç Osmanlı'yı savunmasız bırakarak Osmanlı'nın işgallerini kolaylaştırmak arkadaşlar. Şimdi önemli bir madde. Mondros'un orijinal maddesinde 7. maddedir bu arkadaşlar. 7. madde şunu söylüyor. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek herhangi bir durum karşısında istediği herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilir. Bu ne demek biliyor musun? Benim canım sıkıldı. Zonguldak'ta karışıklık çıkardım, işgal ederim. Oh ne güzel. Oo, Adana'yı, Hatay'ı almalıyım, stratejik noktalardan birisi. Burada da karışıklık çıkarırım. Hop orayı alırım. Ne güzel ya. Dikkat ettiyseniz işgaller için bahaneleri hazır oldu. Hocam bu adamlar işgaller için niye bahane bulsun? Niye yasal dayanak olsun peki bu madde? Bakın Wilson amca ne diyordu? Yenenler yenilenden toprak almayacak. E şimdi bunlar Osmanlı'dan toprak alamıyorlar dümdüz. Mondros'ta bize madde olarak koyuyorlar. Yenenler yenilenden toprak almayacak diye maddeyi koydular Wilson'da. Sonra Mondros'a geldiler, dediler ki yok, karışıklık çıkarsa alabiliriz. Dikkat et, Wilson'a ters davranmamak için, ellerinde işgaller için yasal yani hukuki bir belge olması için bu maddeyi eklettiler. Anadolu'nun herhangi bir stratejik noktası. Canım burayı işgal etmek istedi. Burayı işgal, burayı, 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 burayı. Oh ne güzel. Anadolu'nun her yerini işgal edebilirler mi? Ederler abi. Al. Anadolu'nun her yerini ne yaptılar? Stratejik olarak belirleyip işgal edebilirler. Kısacası Anadolu'nun her yeri işgale açık hale gelmiştir bu maddeyle birlikte. Tamam. Devam edelim. Şimdi bir diğer maddemiz, İtilaf Devletleri Osmanlı'nın demir yollarından yararlanacak. Ticaret gemilerini kullanacak. Oh ne güzel. Gel sömür beni anam. Sömür. Al bütün ulaşım araçlarımı al. Ulaşım imkanlarımı kullan. Sömürgeciliğini rahatlıkla yap. Ülkemdeki borumu taşıyacağım, petrolümü taşıyacaksın, kömürümü taşıyacaksın. Demir yollarımı kullanıp onu da taşı. Yani bizi resmen sömürüyorlar arkadaşlar. Toros tünelleri itilafların elinde olacak. Oh, sömürgecilik yaparken bu tüneldeki rayları da kullanıp ne yapacaklar? Yollarına bakacaklar arkadaşlar. Ve dikkat edin.
Tünelleri örgüt kullanarak, Toros tüneller arkadaşlar Antalya'dadır. Tünelleri kullanarak bir yerden bir yere Türk halkının ileride çıkacak olan savaşta silah götürmesini engelliyorlar. Örgütlenmemizi engelliyorlar. Tamam. Örgütlenmemizi engelleyen en önemli şeylerden birisi telsiz, telgraf kablolarımıza el koyuyorlar. Sadece hükümetinkiler serbest kalıyor. Diğer bütün her şeyi itilaflar kendi kontrolüne alıyor. Abi bir yerde iletişim yoksa orada halk örgütlenemez. İşgallerden halk haberdar olamaz. Halk işgallerden haberdar olmazsa ülkesini savunamaz. Ve bunların işgalleri kolaylaşır mı? Kolaylaşır. Bakın arkadaşlarınla sinemaya gitmek için sözleşiyorsun. İşte Eminönü meydanda buluşalım diyorsun. Bir bakıyorsun cep telefonu yanında değil. Ne oldu? Ne yapacaksın? Örgütlenemezsin, buluşamazsın. Arkadaşların WhatsApp'tan yazdı. Eminönü meydanda değil de Taksim meydanda buluşalım. Sen Eminönü'nde öyle alık alık beklersin. Örgütlenemezsiniz. O yüzden haberleşme elimizden alarak halkın işgallerden haberdar olması engellenip örgütlenmesi de engellenmiştir arkadaşlar. Bir diğer önemli madde, madde 24. Doğu Anadolu'da 6 vilayette, vilayeti sitte, sitte 6 demek arkadaşlar. Vilayet il demek. Vilayeti sitte'de karışıklık çıkarsa burası alınacak. La hocam zaten 7. maddede dedi ki Anadolu'da herhangi bir yerde karışıklık çıkarsa alacağım dedi. Şimdi bu 6 tane vilayeti niye ekledi? Arkadaşlar eklemesinin sebebini söyleyeyim. Bu adamlar burada ayrı bir devlet kurmak istiyorlar. Kurmak istedikleri bu devlet Ermeni devleti. Büyük Ermenistan'ı kurmak istedikleri için bu maddeyi ayrıyetten ekliyorlar. Peki hocam bu iller hangileri? Bakın şöyle şifreliyoruz biz bunu. Besdev. Tamam. Besdev. 6 tane il vilayeti sitte. Bitlis, Elazığ, Sivas, Diyarbakır, Erzurum, Vaney. 6 tane ilde karışıklık çıkarıp burada bir Ermeni devleti kurma amaçları var arkadaşlar. Bu da madde 24. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Mondros imzalandı. Bak bir şeye dikkat etmeni istiyorum çocuk. Osmanlı var. Orada Osmanlı Devleti yaşıyor. Ama boğazlarını Osmanlı kontrol etmiyor. Geçitlerini Osmanlı kontrol etmiyor. Telsiz telgrafını Osmanlı kontrol etmiyor. Toprakları her an işgal altında. Orada bir Osmanlı var ama hareket edemiyor. Yok. Mondros Ateşkes Antlaşması ile Osmanlı fiilen sona ermiştir. Mondros Ateşkes Antlaşması ile Osmanlı fiilen sona ermiştir, unutmuyorsunuz. Osmanlı var ama yok. Tamam.
Ve arkadaşlar Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan önce zaten bu adamlar Osmanlı'yı paylaşmak için gizli anlaşma yapmışlar mıydı? Hani Rusya yayınlamıştı ya. Bu gizli anlaşmalardan sonra Osmanlı'yı işgaller başladı. Abi bak ateşkes. Yani daha barış yapmadık, bir şey yapmadık. Neyini işgal ediyorsun? Bizi oyaladılar arkadaşlar. Kandırıldık. Bizi kandırdılar. Ve arkadaşlar Osmanlı'da ilk işgal edilen yer Musul'dur. Tamam, unutmuyorsunuz. Osmanlı'da ilk işgal edilen yer Musul. Soru şöyle gelirse, Anadolu'da ilk işgal edilen yer neresidir derse arkadaşlar Hatay Dört Yol. Tamam, unutmuyorsunuz. Osmanlı topraklarında işgal edilen ilk yer Musul. Anadolu coğrafyasında, şu an yaşadığımız coğrafyada Anadolu'da ilk işgal edilen yer Hatay Dört Yol'dur. Unutmuyorsunuz. Okey Tom? Devam edelim. Bakın işgal ettikleri yerleri size birlikte bakalım mı? Şurayı bir sileyim. Dikkatimizi dağıtmasın. Slaytı da bir geri yapalım. Bakın çocuklar. Haritayı dikkatlice okuyalım. Yeşil yerler İtalya'ya verilmiş. İtalya işgal etmiş Mondros sonrası. Aydın, Milas, Muğla. Hocam İtalya'ya İzmir'i vermemişler miydi? Evet, bakın burası büyük bir soru işareti olarak kalsın. İtalya'ya ihanet edecekler. Hoş, İtalya ittifakları ettiği ihanetin karşılığını ödeyecek. Tarih intikamını elbet alıyor arkadaşlar. Mor renkli yerler Fransızlara ait. Yani Antep, Adana, Urfa çevresi. Irak ve Musul çevresi İngilizlere ait. Bakın İngiltere çok çakal. Bu Mondros'tan önce, gizli anlaşmalardan önce Adana, Mersin, Hatay çevresini İngiltere kendine alıyor. Sonra bir bakıyor Musul'da petrol var. Fransa'ya diyor ki lan oğlum diyor, al diyor Adana, Hatay, Antep, Suriye çevresi senin olsun. Irak'ı ben alıyorum diyor arkadaşlar. Bu sarı yerler Doğu Anadolu'da Ermenilere veriliyor arkadaşlar. Bak boğazları bölüşememişler. İtilaflar ortak yapımı işgal edecekler. Aralarında bir karara varamıyorlar çünkü. Yunanistan'a İzmir ve Manisa'yı verecekler. Oha hocam, Yunanlar mı savaşa girecek artık? Evet arkadaşlar, Yunanlar da tarih sahnesinde karşımıza çıkacaklar. Mondros'tan sonra dikkat ettiyseniz stratejik ve önemli noktalarımız Eskişehir, Kütahya madenin olduğu yer, Zonguldak kömür madenin olduğu yer, Samsun, Merzifon, Amasya madenin olduğu yer, ticaretin döndüğü yerlerden de birisi arkadaşlar. Çatır çatır ülkemizi ne yapıyorlar? İşgal ediyorlar. Ve arkadaşlar bu işgallere karşı maalesef ki Osmanlı ne oluyor? Fiilen sona eriyor. Bakın Osmanlı yaşayacak.
Mondros 1918'de imzalanıyor. Osmanlı'nın resmen sona ermesi 1922. Osmanlı yaşamaya devam ediyor ama hareket olarak bir şey yapamıyor. Yani borç alamıyor çünkü İngiltere'nin kontrolünde. Boğazlarını kullanamıyor, İngiltere'nin kontrolünde. Kısacası fiilen sona eriyor. İşgallere karşı nasıl tepkiler verildi? Dikkat dikkat, LGS'nin en çok sevdiği yer. Arkadaşlar Osmanlı hükümeti, yani İstanbul hükümeti, Damat Ferit arkadaşlar sadrazam, yani günümüzün Cumhurbaşkanı yardımcısı gibi düşünebilirsiniz. Sadrazam Damat Ferit demiş ki aman işgallere karşı koymayız, zaten her türlü kaybedeceğiz. İtilaf devletlerinin güvenliğini tehdit etmezsek herhangi bir şikayet de olmaz, gerek yok diyor. İşgaller geçici, korkmayın diyor. Yani tamamen yok olmaktansa küçük bir toprakta kalmayı kabul ediyorlar. Adam teslimiyetçi bir tutum sergiliyor. Bakın İstanbul hükümeti Mondros'a karşı İstanbul hükümeti teslimiyetçi, karamsar, kendine güvensiz, çekingen ve sessiz kalıyor. Hatta Anadolu'da insanlara diyor ki aman ne olur işgallere ses çıkarmayın. Ülkemiz böyle kalsın, küçük toprak da bize yeter diyor arkadaşlar. Osmanlı hükümeti, İstanbul hükümeti işgalleri kabul etmiş durumda. Peki Mustafa Kemal ne yaptı arkadaşlar? Mustafa Kemal Mondros sonrası Suriye cephesinde de hatırlıyorsanız Suriye cephesinden tasını tarağını toplayıp İstanbul'a gelir. Boğaz'a bir bakar arkadaşlar. Her yer İngiliz, Fransız itilaf gemileriyle sarılmış. Çok üzülür. Yaverine der ki, ah be Salih, keşke İstanbul'a gelmek yerine Anadolu'da kalsaydık. Anadolu'da en azından halkla bir araya gelip savaşırdık. İstanbul'da ne yapacağız? Her taraf düşmanla sarılmış. Yaveri de Mustafa Kemal'e der ki, üzülmeyin paşam. Siz ne yapar ne eder bir yolunu bulur, Anadolu'ya gidip savaşa başlarsınız. Mustafa Kemal de diyor ki, doğru ya, geldikleri gibi giderler, gidecekler diyor arkadaşlar. Mustafa Kemal işgalleri kabul etmiyor. Kararlı bir tutum, mücadeleci bir tutum sergiliyor. Vatanının bir toprak karışını bile vermek istemiyor. Vatanseverlik örneğini de sergiliyor. Bakın bunu sınavda sorarlar. Mustafa Kemal'in geldikleri gibi giderler kelimesinden neyi anlıyorum? Mustafa Kemal'in ileri görüşlülüğünü, vatanseverliğini, kararlılığını ve mücadeleci ruhunu anlıyorum arkadaşlar. Ve Mustafa Kemal Mondros'un işgallerine karşı Anadolu'ya geçerek halkı örgütleyecek ve milliyetçi bir tutum sergileyip Kurtuluş Savaşı'nı başlatacak arkadaşlar. Peki halk ne yaptı, Türk halkı? Lan oğlum, Türk halkı dedi ki biz Cengiz torunuyuz, biz Fatih torunuyuz, biz Kanuni Sultan Süleyman torunuyuz. Biz Osmanlı torunu olarak geçmişteki atalarını unutma. Orhanlar, Osmanlılar bu toprakları kolay almadı. Vatan bizim evimiz, vatan bizim toprağımız. Biz burayı vermeyiz dediler arkadaşlar. İnsanlar önce Anadolu'daki halk önce protesto ve mitingler yaptı. Cemiyetler kurdular. Yani arkadaşlar dernekler kurdular. Bakın önce bir fikri hazırlık, ruhani bir hazırlık. Önce insanlar bir araya gelip oturup konuştular. Ve arkadaşlar ardından halktan oluşan bir ordu kuruldu. Kadın erkek savaşa girdik. Kuvayi Milliye, halktan oluşan düzensiz orduyu oluşturdular ve işgallere karşı tepki verdiler. Türk halkı, Türklerin özelliğidir abi. Biz gaza geliriz, bağımsızlığımızdan asla ödün vermeyiz. Vatanın bir karış toprağını vermeyiz, vatan severiz, milliyetçiliyiz ve bir karar aldık mı asla o karardan vazgeçmeyiz. Mustafa Kemal'in önderliğinde Kurtuluş Savaşı'nı yapacak Türk halkı. İşgalleri asla kabul etmeyecek arkadaşlar. Tamam. Peki azınlıklar ne yaptı? Osmanlı'da Rumlar vardı, Ermeniler vardı tabii ki. Arkadaşlar bunlar da itilaflarla işbirliği yaptılar. Bakın İzmir işgal edilecek birazdan Yunanlar tarafından. Yunanlar İzmir'e girince Rumlar eğlence yapacaklar. Ermeniler de tabii ki Rusları destekleyecekler. Kendi devletlerini kurmanın peşine düşecekler. Mondros Ateşkesi imzalandı. Ortada bir barış anlaşması yok. Birinci Dünya Savaşı bitti. Ortada bir barış anlaşması yok. İtilaf devletleri bir araya gelerek, yani yenen devletler bir araya gelerek yenilen devletlerle yapacakları barış şartlarını görüşmek için Paris'te bir konferans topladılar. Bir toplantı başladı arkadaşlar. Şimdi Paris Barış Konferansı'nın toplanma amacı yenilen devletlerle yapılacak anlaşmalara karar vermek. Ama gerçek amacı ne biliyor musunuz? Osmanlı'yı aralarında nasıl bölüşeceklerini konuşacaklar. Yani şimdi Rusya savaştan çekilip gitti. Rusya gizli anlaşmaları açıkladı. Roller değişti. Osmanlı'yı nasıl bölüşeceğiz diye onu konuşacaklar arkadaşlar. Ve Paris Barış Konferansı'nda Wilson ne demişti? Lan oğlum demişti. Sömürgecilik yok bundan sonra. Çakallar ne yapıyorlar biliyor musunuz? Hani tazminat da almayacaklar. Savaş tazminatı da almayacaklar. Sömürgecilik de yok. Diyorlar ki Wilson korkma ya, sömürgecilik yapmıyoruz. Yeni yaptığımız şey manda ve himaye. Yani biz güçsüz devletleri koruyoruz diyorlar. Arkadaşlar yalan.
Sömürgecilik yapıyoruz diyemedikleri için sömürgeciliğin ismini değiştirip manda ve himaye, yani güçlü devletlerin güçsüzleri koruyup kolladıklarını öne sürüyorlar. Oysa ki sömürgeciliğe devam ediyorlar. Kısacası Paris Barış Konferansı'nda sömürgeciliğin ismi değişti. Yeni ismi manda ve himaye oldu arkadaşlar. Tamam? Unutmuyorsunuz. Wilson ilkelerine uymuyorlar yani kısacası. Ve arkadaşlar İngiltere İzmir'i İtalya'ya vaat etmişti. İzmir'i İtalya'ya vereceğini söylemişti. Lakin İtalya'ya verdiği bu sözden vazgeçip İzmir'i Yunanistan'a verdi. Hocam niye Yunanistan'a veriyor? Bakın çocuklar, İngiltere sinsirella. Aptal bir devlet değil. Şimdi burada güçlü bir İtalya'dansa güçsüz, maşa olarak kullanabileceği Yunanistan daha mantıklı geldi. Ve arkadaşlar İzmir İtalya'dan alınıp Yunanistan'a verildi. İtalyanlar küstü, darıldı, narin insanlar. İtilaflar arası ilk görüş ayrılıkları burada başladı arkadaşlar. Bakın bu durum itilaflar arasında görüş ayrılığının yaşandığını bize gösterir. Unutmuyorsunuz. Ve arkadaşlar bunun üzerine İzmir'i Yunanlılar almak için 15 Mayıs günü İzmir'e asker çıkardılar ve İzmir Yunanlılar tarafından işgal edildi. Öyle böyle bir işgaldir arkadaşlar. İzmir'e gelip Türkleri çatır çatır öldürmeye başladılar. Burada bir adam var. Orijinal ismi Osman Nevres. Ama gazeteci kimliğiyle bilinen ismi Hasan Tahsin. Yunanlara karşı ilk kurşunu sıkan kişi Hasan Tahsin oldu arkadaşlar. Yunanlara karşı ilk tepkiyi veren kimmiş? Hasan Tahsin'miş. Hasan Tahsin'in bu hareketi Türkiye'de protestolar yapılmasına, İzmir'in işgalinin haksız olduğunu duyuran gazeteler çıkmaya başladı arkadaşlar. Ve İngiliz, Fransız ve İtalyanların işgalinin sömürge amacında olduğunu, burada bir şey yok diyor, sömürecekler. Ama Yunanlar diyor burada bir devlet kuracaklar. Kendilerine ait bir devlet kuracaklar. Bakın Türkleri öldürüyorlar diyorlar arkadaşlar. Yunanlar dünyaya diyor ki lan oğlum diyor, İzmir'de Rum çok. İzmir'de Türk çok değil ki, Rumlar çoğunlukta olduğu için. Wilson ne demişti? Bir bölgede kimin nüfusu çoksa kendi devletini kursun. Yalandan dünyaya İzmir'de Türklerin değil Rumların çoğunlukta olduğunu yaydılar arkadaşlar. Bunun üzerine biz Amerika'ya WhatsApp'tan yazdık.
Lan Amerika bak Wilson böyle dedi ama bu bölgede Türk çok. İzmir Yunanlara verilemez dedi. Hemen Amerika bir adam yolladı. Amiral Bristol diye bir adamı yolladı arkadaşlar. Bir rapor yayınlaması için ve Amiral Bristol haklı bir rapor yayınladı ve dedi ki yavrum İzmir'de Rumlar değil Türkler çoğunluktadır. Ve Rumlar bölgede katliam yapmaktadır. İzmir'in işgali haksızdır. Dikkat ettin mi? Biz haklıyız. Yani Osmanlı haklı. Amiral Bristol raporu uluslararası alanda Türklerin bu mücadelede Osmanlı'nın haklı olduğunu dünyaya duyuran ilk belgedir. Unutmuyorsunuz, Amiral Bristol raporu Türk milletinin Anadolu'daki isyan, işgallere karşı tepkisinin haklı olduğunu dünyaya duyuran ilk uluslararası belgedir arkadaşlar. Tamam. Şimdi bir soru cevap yapalım. Sonra devam edelim. İşgaller karşısında İstanbul hükümeti çekimser tavır sergilemiştir diyor arkadaşlar. Bakalım, işgaller karşısında İstanbul hükümeti çekimser davranmıştır. Evet, hatırlıyorsanız ne yapıyordu? İşgallere karşı tepkisiz kalıyordu arkadaşlar, değil mi? İşgallere karşı ne yaptılar? Tepkisiz kaldılar. Yani bu cevabımız doğru. Bir sonraki soru. İşgallere karşı Türk halkı mücadele ettiği için vatansever hareket etmiştir. Kesinlikle işgalleri Türk halkı kabul etmedi. İzmir'in işgali karşısında yurdun çeşitli yerlerinde protesto ve mitingler yapıldı. Yes, değil mi? Bu işgallere karşı gazetelerde yayınlar da yapıldı. Bir test çözelim, dersimizi bitirelim. Mustafa Kemal'in bu sözlerinden hareketle Mondros Ateşkes Antlaşması ile ilgili aşağıdaki yargılarından hangisine ulaşılamaz diyor arkadaşlar. Tamam. Ulaşılamazı soruyor. Mustafa Kemal Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasındaki süreci şu şekilde değerlendirmiş. Aa hocam, ulaşılamaz sorularında ne yapıyorduk? Önce şıkları okuyorduk. Türk bağımsızlığına ters düşmektedir. Osmanlı Devleti hukuken sona ermiştir. Osmanlı topraklarının işgaline zemin hazırlamıştır. Osmanlı Devleti'nin savunma gücünü kırılmaya çalışılmıştır. Bakalım. Genel savaştan sonra, yani Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imza edilen ateşkes sonucunda ülkemizin büyük bir kısmı elden gittikten, elden gitmiş. O zaman işgal edilmiş mi? Edilmiş. Başka vatanımızın önemli parçaları da düşman orduları tarafından işgal edilmiş. Abi benim bir yerim işgal ediliyorsa bu benim bağımsızlığıma aykırı bir durumdur. Değil mi? Kavramlarda söylemiştik bakın. Yabancı devletlerin ülkemizi işgal etmesi hürriyetimize, özgürlüğümüze, yani bağımsızlığımıza ters düşüyor arkadaşlar.
Ordumuzun silahları ve cephanesi yabancılar tarafından toplanmış. Silahımı cephanemi toplamış. Yani benim savunma gücümü ne yaptı? Kırdı. Silahla kendimi savunuyordum. Kökleri insanlık tarihinin derinliklerinde bulunan Türk milletinin son ve tek bağımsız devleti yıkılıyordu. Yine bağımsızlığıma ters düştü mü? Evet. Ama Osmanlı Devleti'nin hukuken sona erdiğine dair bir bilgi yok arkadaşlar. Bakın Mondros Ateşkes Antlaşması ve Mondros sonrası tutumlara baktık. İzmir'in işgaline baktık. Paris Barış Konferansı'na baktık. Bu konularla ilgili hemen testleri çözüyorsunuz. Hemen hemen oturup acilen bir 15 dakikanı 20 dakikanı ayırıp testi çözüyorsun. Konu tekrarını şahane yapıyorsun. Bir sonraki dersinizde görüşmek üzere.